Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde devlet himayesindeki çocuklarla bir araya geldi. Çocuklara sevgi ve selamlarını ileten Erdoğan, sizler bizim göz bebeklerimizsiniz diyerek her zaman yanlarında olacaklarını vurguladı.
Şartlar ne olursa olsun sizlerden şunu asla unutmamanızı rica ediyorum. Sizler bizim evlatlarımız, göz bebeğimizsiniz. Sizler çok büyük bir ülkenin tarihiyle, vicdanıyla, merhametiyle çok büyük bir milletin çocuklarısınız. Devletimiz sizleri hayata en güçlü, en donanımlı şekilde hazırlamak için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra da yapacaktır. Hayatınızın her anında sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizlere şefkatle sahip çıkacak, hayatın zorlukları karşısında hiçbirinizi Allah'ın izniyle yalnız bırakmayacağız.
Hayatın zorluklarına karşı inanç ve azmin en büyük güç olduğunu belirten Erdoğan, istikbali sizler şekillendireceksiniz, sizlere güveniyorum dedi.
Hiç endişeniz, korkunuz olmasın. İnşallah yarınlarımız daha güzel olacak. Türkiye her alanda daha iyi seviyelere gelecek. Türkiye yüzyılı inşallah siz çocuklarımızın da yüzyılı olacak. Sevgili evlatlarım, Türkiye Cumhurbaşkanı olarak ben sizlere tüm kalbimle inanıyorum. Sizin kardan aydınlık, tertemiz yüreklerinize, içinizdeki o cevhere, o yaşama sevincine sonuna kadar güveniyorum.